Evet, Taner Alp. 20 şut challenge yapıyoruz. Hadi kaleye. Hemen koş koş. 20'sini hepsini çekecek miyiz videoya? Hepsini videoya mı çekeceğiz Taner? Birkaç tanesini çekelim, sığmaz hadi. Uzatma muhabbet hadi. Çok güzel. Şimdi köşeleri atıyoruz. Şimdi biraz ısın. Biraz ısın. Evet, çok güzel. Hazır. Bravo. Başkası çekse daha iyiymiş. Kamera sallanıyor. Hazır mısın? Bravo. Hadi. Köşelere hazır mısın köşelere? Çok güzel. Yüzüne yiyordum topu ama. Ah be, ben kaçırdım. Tam köşeye atıyordum ama. Eşinin kontrolünde avuta çıktı top. Koş koş geri koş geri koş geri koş geri koş. Video uzamasın. Ha ha hay. Hadi bakalım tut. İşte be. Devam ediyoruz. 7-0 mı? Peki hadi bakalım. Bir tane gol atayım şöyle köşeye deneyelim. Hangi köşeye? Oo! İç direkten mi döndü o? Kurtardın sanki. Hangi direğe çarptı? İçti. Gol mü oldu? Tamam. Aferin dürüst çocuk. Aa, zor yer attım ama. Kaleci ortala. Hayır, hepsini kurtarsan şey diyecekler zaten. Danışıklı mı diyecekler. İnanmayacaklar. Sert vuruyorum işte. Köşelere vuruyorum. Her şeyi yapıyorum. Tam bir challenge. Güzel. Antrenmanlarımız devam ediyor. Okul çıkışı. Yer Ataşehir. Hazır. Ver hemen, ver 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 ver. 11'de 2 mi?
Pardon genç kardeşim.
Rica ederiz. Ah, onu kurtardım be. Bak köşelere atıyorum ha. Ona göre ayarla.
Of, kurtardığın topu yedim be. Hadi daha dikkatli. 15'e 4. Son 5 şut. Sizce kaç tane olur? Hadi yorumlara yazın bakalım. 15'e 4'teyiz. 20 challenge'lar. 20 şut challenge'ı. Oo, çok iyi plonjon ama. Hamlen çok iyiydi ama yetmedi. Sert vurdum ama.
16'da 5.
Sert vurdum.
16'da 5 miydi?
16'ya 5 oldu. 15'e 4'tü değil mi? Doğru mu saydım? Bunu da yoruma yazarsanız. Hop! Aa, hadi be. Sonlara doğru zorlamaya başladım Taner Alp'i. 17-6 son şut. Evet. Kaç tane gol olacak bakalım. Zor yere attım. Zor yere attım.
18'de.
Son iki şut. Oho. İyi misin? Hadi hızlı ver. Son kaç şut bu? Son şut. Son şut.
19'da 8 mi?
Bilmiyorum. Takipçilerin yazar. Kaçta? 19'da kaç? Takipçilerin yazsın artık. Ben sayamadım. Onlar saymıştır. Öyle mi? Peki hadi bakalım. Sert vurdum ama iyi. Suratına gelmedi. Hadi bir başka şut challenge'da yine görüşmek üzere. Var mı diyeceğim bir şey?
Yok.
Yok mu? Hoşça kal demek yok mu?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like herkesin dediği laf değil mi en sonunda? Haydi görüşürüz.